Herkese iyi günler. Yeni bir daire tanıtımı daha yapacağız sizlere. Burası da 3+1 daire. Giriş. Girişte hemen bir vestiyer var. Yerler bu şekilde fayansı. Kapıdan giriyoruz, hemen sağa dönüyoruz. WC'si. Devam ediyoruz. Onu takip eden kapının hemen yanında banyomuz var. Karşıda duşakabin, klozet, fayanslar. Banyoda bu şekilde çift renk fayans kullanılmış. Parke desenli. Duşakabin içi de bu şekilde. Evet. Şık dursun diye banyodaki kombi peteği siyah renk kullanmışlar. Çamaşır makinesi yeri banyoda. Kademe olarak mermer dökülmüş. Kapılarımız gene panel kapı. Devam ediyoruz. Banyonun yanındaki yatak odası. Burası 12. Cadde üzerinde. Son katta bir daire. Aşağıda bu şekilde. Kapılar detaylı gösterelim böyle. Çocuk odası. Burası da geniş bir oturma odası.
Oturma odasından balkon çıkıyor bir tane. Balkondan çıkalım. Park cephe. <clears throat> Şu yukarıdaki Görken Camii'nin altı Salı Pazarı. Koridor bu şekilde. Işık bandı ledlerle döşenmiş. Oturma odasının yanında da salon. Salonda gene ışık bantları, ışık ledlerle döşenmiş. Led tavan yapılmış. Dairenin kombi tesisatı yere gömülmüş. Camlar pimapen. Alçı, karton, piyer, fayans. Hepsi çok güzel bir şekilde işçilik yapılmış. Salonda duvar kağıdı var. Her şey ince ince düşünülüp yapılmış. Tabi salonun kapısını göstermek istiyorum. Salonun kapısı camlı kapı. Evet, mutfağa giriyoruz. Mutfakta hemen girişte buzdolabı koymak için dolap koymuş buraya. Yerler gene aynı şekilde. Mutfağın camından da gene dışarının parkı gözüküyor. Kombimiz burada. Mutfak dolabı iki türlü çalışılmış, karşılıklı.
Mutfak dolapları balon kapak. Ankastre seti, ocak, fırın, davlumbaz takım halinde takılmış. Tabi mutfakta balkon vardı. Balkonu mutfağa katmışlar bu şekilde. Gene burası da duvar kağıdı. Dolapların kulpları da bu şekilde. Frenli kapaklar kendi kapanıyor. Karşıda buzdolabı yeri gene dediğimiz gibi. Mutfağa girişte hemen. Daire hakkında detaylı bilgi almak isterseniz telefonumuz 0312 269 54 54. 0312 269 54 54. Yapan arkadaşların eline emeğine sağlık. Gerçekten güzel bir işçilik çıkartmışlar. Her şey düşünülmüş. Videolarda dairelerin fiyatlarını söylemiyoruz. Telefonda ararsanız detaylı bilgi veririz. O konu hakkında da. Gene her zamanki gibi videolarımızı beğenmeyi, abone olmayan arkadaşlar için abone olmayı da unutmuyoruz. Vestiyer kapının arkasında hemen portmanto yapmışlar. Gene hemen karşısına dolap şeklinde vestiyer de şık olmuş burada. Tekrar şöyle mutfağı bir de buradan alayım. Geniş bir mutfak. Burası da binanın içi. Her katta 4 daire var. Bizim dairemiz şu sağdaki daire.
Dairemiz Sincan'da Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde, site içerisinde. Araçların gittiği yer de 12. Cadde.